Burası e, Estonya'da bir bölgede ağaçların, ormanların bir arada olduğu büyük bir bataklık. Bataklık e, kurumuş e, şu anda sıcaklardan dolayı. Yani kurumuş demeyeyim de e, zemin hala hafif hafif yumuşak ama kurumuş gibi duruyor. E, bu da bataklık yolu. Böyle bir insanlar geçsin diye yol yapılmış. E, burası da e, bu kadar sıcağa rağmen e, kalan sular bataklıkta. Demek ki bataklık e, yağmurlar başladığında böyle e, şey oluyor, ıslak oluyor, sulu oluyor veya e, göl gibi oluyor. Bir bataklık bölgesi burası. Ama müthiş bir orman, müthiş bir ağaç e, var. Çok güzel bir yer. Çok da e, burayı Estonlar e, gezmek, dolaşmak veya işte tabiatı anlamak için e, güzel e, yürüyüş yolları yapmışlar. Güzel kullanmışlar buraları. Bu da öteki tarafı, yan tarafı. Yine bir bataklık, bataklığın devamı. Ötelerde de var. Ee, biraz evvel geldiğimiz bölgede yoktu. Aynı şura gibi kuru gözüküyordu. Demek ki yağmurlar başladığında bu şekilde her taraf su oluyor. Su olmalı ki böyle de büyük bir yol, tahtadan köprü ama oldukça uzun bir köprü yapılmış. Ve şu karşıda görülen gözlem kulesine gideceğiz şimdi. Burada da yine tabelalar var. Bataklıkların neden yaşanabilir olmadığını anlatan, neden suların içilebilir olmadığını anlatan tabelalar var. Yine suyun olduğu kısımlar. Yer yer böyle su var. Yer yerde böyle su çekmiş, kurumuş ama tabii basmaya cesaret edilemiyor. Çünkü ola ki çukur batabilir diye düşünülüyor. Gözlem kulesine doğru etrafı gözleme, gözlemek için çıkıyoruz. Bakın e, kurumuş görünse de burada e, hala dibinde su var ve bir bataklık burası. Hala şey yapmamış. E, ıslak, kuruyor görüntüsü altında ama ıslak. Yine e, şeyler var. Biraz Çıkacağız. Ee, bu yol böyle boydan boya dolaşarak bataklık bölgesine, ağaçlı ama yani bataklık deyince e, e, otlar yok sadece. Ağaçlı bir bölge. Estonlar ağaçları olduğu gibi yani e, dokunmuyorlar. Yıkılan ağaç yıkıldığı yerde kalıyor. E, doğal halini bozmamaya çalışıyorlar. Şimdi kuleyi çıkıyoruz. Etrafı daha iyi görebilmek için yüksek bir kule yapmışlar. Seyir terası gibi. Çok güzel bir kule yapmışlar. Biz de dolaşa dolaşa çıkıyoruz kuleyi. Şimdi çok sayıda ziyaretçisi var bu bataklığın şu anda. Her milletten insanlar resim çekiyorlar, ziyaret ediyorlar. Geldiğimiz yol ve ormanlık. Görüyorsunuz bataklığın içinde üstelik yetişen ağaçlar. Bataklık sıcağın etkisiyle suyunu çekince e, harika manzaralar oluşmuş. Suyun içindeyken nasıldır manzarası tabii ki bilmiyoruz. Burada yine yer yer sıcağa rağmen kalan sular, bataklar. Şu şekilde kalan sular.
Evet. Bu şekilde. Bütün deryalar orman gibi desek yeri. Her yer orman, ağaç, kuş. Evet, burada e, aralarda kuş da konmakta. Rica etsem Metehan Bey beni de çeker misiniz? Sonra da bitirelim çekimi.
Gidiyorum anne.
Gidiyorum.